Nihayet Nice garına vardım. Nice'in eski tren istasyonu. yüz otuz bir yıldan beri burada. Buraya her gün binlerce insan girer çıkar. Onlardan biri de benim bugün. Oh! Ne güzel Nice, Nice, Nice. Denizin var, güneşin var, güzel insanların var. Yaklaşık üç yüz kırk iki bin güzel insan var Nice'te. Ama derler ki Nice Fransa'nın bir parçası değil, farklı. Farklı iklim, farklı yemekler, farklı insanlar, farklı atmosfer. Bu dediklerinin hepsinin gerçek olup olmadığını araştıracağım. Seyahat etmeyi severim. Gerçekten seyahat etmek hayatımdır. Ama turist olmaktan nefret ederim. Büyükannem der ki gerçek insanlarla tanışmak istersen bir yerin yerel halkıyla çarşısına git oğlum. Sözünü daima dinlerim büyükanneciğim. Merhaba, ben İşay. otuz beş yıldır çoğu zaman yollardayım. İster tren, ister uçak, ister gemi olsun önemli değil. En önemlisi devamlı hareket halinde olmak. Yeni yollar, yeni yerler, yeni insanlar. Büyükannem der ki bir yeri gerçekten tanımak, kültürünü öğrenmek, oranın insanlarıyla tanışmak istersen çarşısına git. Sanırım büyükannem haklı. Benimle dünya çarşılarında bir geziye katılın. Bu bir kokular, lezzetler, müzik ve insan karşılaşmaları gezisi. Daha ziyade değerler. Çarşı değerleri gezisi olacak. Dünya çarşıları. Sabah erken bir saat. Arkamda eski Nice şehrinin çarşısı Cours Saleya ancak uyanıyor. Bu çarşının geçmişi üç yüz yıldan öteye uzanır. Etrafta çarşı ve denizden başka henüz hiçbir şey yokken zeytinyağı, kuş dili ve lavanta gibi ürünleri çarşı tezgahlarından doğru gemilere taşırlar, oradan da tüm dünyaya sevk ederlermiş. Çiçek ve daha çok çiçek ve daha çok çiçek ve daha çok çiçek ve burada daha da çok çiçek var. Bugün şehre Nice deniyor. Ama bundan yüz elli yıl önce İtalyan İmparatorluğu hakimiyetinde adı Niza'ymış. Ama daima çiçekler şehri olarak bilinirmiş. Her tarafta sonu gelmez miktarda çiçek var. Böyle olması da akla yakın geliyor çünkü Nice Fransa'nın ana çiçek fidanlıklarının içinde yer almış durumda. Sadece birkaç kilometre ötede ünlü Fransız parfüm endüstrisi var.
Her yıl çiçek festivalini kutlarlar. İnsanlar çiçek savaşı yapar. Kim bilir nasıl bir şeydir. Ayçiçeği Gerbera'ya karşı. Ayçiçeği üstün geliyor. Aman Gerbera belden aşağı vurdu. Vay canına, ayçiçeği ani atak yaptı. Ayçiçekleri için ne unutulmaz bir gün. Neyse, devam ediyoruz. Gidip bir bakalım buradaki çiçekler neymiş.
Merhaba.
Merhaba. Acaba burada sattığınız en popüler bitki nedir?
Burada sattığım en popüler bitki sanırım amber çiçeği ve amber çiçeğine benzer çiçekler. Çünkü çok çiçeği var ve fazla su istemez. Dolayısıyla bölge için çok önemlidir.
Ya şu oradaki çiçek ne?
O gördüğünüz çarkıfelek.
Evet, çarkıfelek meyvesi, evet. Şu, şu çiçeğe bakın.
Evet, çarkıfelek meyvesi. Evet.
Hayret. Bundan da çarkıfelek meyvesi mi çıkıyor?
Evet.
İnanılmaz. Ne kadar zamandan beri burada çalışıyorsunuz?
Ee, yaklaşık on yıl.
On yıl mı? Hep, hep çiçek mi sattınız?
Daha önce bilgisayar işinde çalışıyordum.
Büyük bir değişiklik olsa gerek.
Evet, çünkü dışarıda olmak daha iyi. Canlı bir şeyle çalışıyorsunuz. Farklı insanlarla tanışıyorsunuz. Turistik bir yer burası çünkü.
Arkadaşlarınız ve etrafınızdakiler mesleğinizi değiştirdiğiniz zaman ne düşündüler ki?
Aptal olduğumu düşündüler.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Aptal ha?
<laughs> Balık bitkisi.
Balık bitkisi. Bakayım şuna.
Tohumundan ötürü bu ismi alır.
Acayip. Bu acayip bir çiçek.
Tohumları görüyorsunuz.
Vay canına. Güzel bu. Bir dilek tutacağım. Dünyanın etrafında ebediyen gezineceğimi ümit ederim. Nice'de her ihtiyaca bir buket çiçek eşleştirilebilir derler. Ona ne istediğimi söylerim, o da uygun bukete eşleştirir. Merhaba.
Merhaba, bonjour.
Çok güzel ıslık çalıyorsunuz. Size buket yaparken nasıl ıslık çalınacağını mı öğrettiler?
Evet. Ayçiçeği, ayçiçeği. Bu çiçek ayçiçeği.
Harika. Düğün için bir buket istesem, düğün için ne yaparsınız? Hangi çiçekleri? Evlilik. Da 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 da. Evlilik.
E, anladım, evlilik mi?
Evlilik. Ha, hangi çiçekler?
Evlenmek için öyle değil mi?
E, maryaj.
Bu çiçek olmaz.
Hayır, evliliğin sonu için mi bu?
Bu evlilik yok için.
Bu, e, bu evliliğin sonu için mi?
Bu evlilik yok için. Evet, evet, evet.
Boşanma için mi? Bu boşanma buketi.
Aa, vay canına, ne güzel bu.
Bir çiçek buketi yapmak yağlı boya tablo çalışması gibidir. Renkleri nasıl birleştirebileceğinizi bilmeniz gerekiyor.
Ha? Ya ya.
Bu konuda bilgi sahibi olmalısınız.
Hmm. Yani siz biraz boyacı gibi misiniz acaba?
Evet, boyacı gibiyiz.
Ha? Bende bir çiçekçi kalbi var mıdır dersiniz?
Çiçekleri sevmeniz gerekir.
Öğretin bana. Öğretin bana. Buket yapmasını öğrenmek istiyorum. Tamam.
Pekala.
Ale. Bu nasıl? Çok iyi değil. Ne dersin? Ya, çirkin mi?
Ee, çirkin. Ee, çok çirkin.
Aman hayır. Sarı güneş.
Ayçiçeği.
Evet.
Felaket çirkin.
Ama böyle demeyin, beni rencide ediyorsun.
Öğrenmeniz gerek.
Evet, elimden geleni yapmaya devam edeceğim sanırım. O da hiçbir şey ifade etmez. Ben mi yaptım bunu? Bu benim buketim mi?
Evet.
Ben çok, çok yetenekliyim değil mi? Bir fotoğraf.
Evet, fotoğraf çektirelim.
Fotoğraf.
Fotoğraf.
Çok mersi, teşekkür ederim. Çok şey öğrendim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Beni, beni kandıramadılar. Bunlar gerçek çiçek değil. Ama bunu görebilmek için benim gibi profesyonel olmak gerekir. Bunlar ahşap çiçek. İlginç, değil mi? Güzel şey değil mi? Aa, lavantanın kokusunu alabiliyorum. Aslında bir görevim var. Eve Nice'ten lavanta getirmezsem büyükannem beni öldürür. Lavanta Fransa'nın Provence bölgesinin sembolüdür. Nice şehrinin etrafı lavanta tarlalarıyla çevrilidir. Şimdi mevsimin zirvesidir. Haziran'da başlar, Eylül'de sona erer. Bu bölgede lavanta kullanılması ta eski zamanlara, Romalıların hamamlarını parfümlemek için lavanta kullandıkları devre uzanır. Ve sanırım lavanta Fransızca yıkamak anlamına gelen lave kelimesinden türemiştir. Kim demiş Fransızlar yıkanmayı sevmez diye? Merhaba, lavanta arıyorum da.
Burada.
Lavanta ürünleri mi? Harika.
Kokla.
Hmm.
Güzel lavanta, evet.
Yaklaşabilir miyim?
Evet, elbette, elbette. Hı hı.
Tamam.
Gelin yanıma.
Çok güzel bir tezgah. Ee, merhaba, benim adım Ishai.
İzabel, İzabel.
İzabel.
Bak, koklamak için açın.
Hmm, ah, güzel bu.
Uçucu bitki yağıdır.
Lavantanın özellikleri nelerdir? Nedir lavantayı farklı yapan? Niçin kullanılır? Ee, acaba...
Zen. <laughs>
Ben... Meditasyon.
Evet.
No.
Evet. <laughs> Başınız ağrıdığında bundan bir damla koyun buraya. Bir şeyiniz kalmaz.
Hmm.
<laughs>
Lavantalı sabununuz var mı?
Evet, elbette. Lavanta mı istiyorsun?
Ee,
Bunun içinde çiçek var. Evet. Bu sabun da Marsilya'dan.
büyük anne bayılacak buna.
Bunlar e, büyük annen için.
Aa.
İki manolya ve güller.
Hmm. Benim için ne çeşit sabun seçersiniz? Evet, erkeksi, seksi biri için.
Sizin için mi?
Benim gibi. Yolculukta çabuk, acele duş için.
Yalnız bir tane. Evet.
Hangisi?
Misk.
Misk. Maskülünde olduğu gibi.
<laughs> Evet.
Evet. Misk sabunu. Hayret verici pazular için. Neden bunun bana uygun olduğunu düşündünüz?
Çünkü öyle. Seksi. <laughs>
Teşekkür ederim.
Siz.
Kim, ben mi?
<laughs>
Yani siz de aşağı sayılmazsınız. Ne tür sabun kullanırsınız? Belki sabunları değişiriz.
Benim için yalnız bu.
Sizin için hangisi? Bu mu?
Müge.
Müge.
Evet. Çok taze, çok yumuşaktır.
Çok güzel, aynen öyle. Peki, sizin sabununuzu benim kullanmama izin verirseniz ben de benim sabunumu sizin kullanmanıza izin veririm. Tabii arzu ederseniz ve sabunlarımızı değişiriz.
Değiştiririz. <laughs>
Pardon beyefendi, bizim fotoğrafımızı çekebilir misiniz? Hmm. Sabun değişmek istediğim güzel bayanlarla daima yaptığım gibi erkeğimsi poz vereceğim şimdi. Sizinle tanışmak çok büyük zevkti.
Öpüşebilir miyiz?
Hmm. Hmm.
Bonjour. Un baguette. Pardon? C'est tout. Merci.
Mantar. Belki harikalar diyarında Alice'i ziyaret ederiz. Merhaba.
Merhaba.
Bunlar güzel mantarlar.
Teşekkürler.
Benim adım Ishai. Memnun oldum.
Merhaba Matilda.
Matilda. Merhaba.
Merhaba.
Size birkaç soru sorabilir miyim?
Tabii.
Yanınıza gelebilir miyim?
Elbette.
Tamam, teşekkürler. Bunlar şampanyon mu?
Şampinyon.
Şampinyon. Kültür mantarı.
Evet, bu ve bu.
Anladım.
Bu Fransa'dan.
Fransa'nın neresinden biliyor musunuz?
Ladrom.
Ne kadar zamandır bu çarşıdasınız?
Altı yıldır. Benden evvel büyük annem burada otuz beş yıl çalışmış.
Bu büyük annenizin tezgahı mı?
Evet.
Siz de onun yerini aldınız öyle mi?
Öyle.
Vay, hep onun yerini almak istediğinizi biliyor muydunuz?
Hayır. <laughs> Bir lokantada çalışıyordum.
Ne yapacağınızı düşünmüş müydünüz? Aha.
Sonra işte.
Evet. Bu işe aşık mı oldunuz?
Evet, mantarlara.
Evet. En sevdiğiniz mantar hangisi?
Şu.
Adı ne?
Sep.
Bu bir sep. Şişman ve bodur.
Olduğu gibi yiyebilirsin.
Yiyebilir miyim?
Ee, zeytinyağı ve limonla.
Aa. Hmm, iyi midir peki?
Yalnız aperatif için. Evet, çok iyi. Mantarın en iyisi.
Trüf mantarınız var mı?
Hayır, mevsimi değil.
Ya mevsimi değil demek. Mevsimi ne zaman?
Mevsimi Ocak, Şubat, Mart.
Çok pahalı bir mantar değil mi?
Evet, kilosu e, iki bin euro.
iki bin euro bir kilosu. iki bin euro bir kilosu.
Siyah olanları. Merhaba.
Aman tanrım.
Beyazları da beş bin euro.
Tamam. Beyazları beş bin euro bir kilosu.
Evet.
Şimdi siz beyazlarından üç <laughs> kilo kadar, işte siyahlarından da iki kilo kadar sarın.
Tamam.
Ben bankaya gideceğim.
Teşekkür ederim.
Bankadan biraz kredi çekip onları getireceğim.
Şimdi banka kapalı.
Banka kapalı mı?
Evet.
Sizinle konuşmak güzeldi. İşinize geri dönmelisiniz.
Teşekkür ederim.
Sizinle tanıştığıma memnun oldum.
İyi günler.
Size de. Aa, size bir şey söyleyecektim.
Teşekkür ederim.
Son bir şey.
Merhaba, hoş geldiniz hanımefendi.
Ee, Merhaba. Ya burayı da berbat ettik galiba. Tebessüm. Güzel bir tebessümünüz var.
Teşekkür ederim.
Gülümsemeye devam. Mantar kız. İşte bu kadar. Bu siz misiniz? Kendi resminizi mi yapıyorsunuz?
Evet.
Ne güzel. Tamamen aynen size benzemiyor değil mi?
Hayır hayır. Boyama farklıdır. İçimi Nice'te boyuyorum.
Burası sizin stüdyonuz öyle mi?
Evet evet. Şimdilik benim stüdyom.
Ha, çalışmanızı izleyebilir miyim?
Evet.
Ee,
Oturabilirsiniz isterseniz.
tamam.
Işığı görebilirsiniz. Işığı boyuyorum şu an.
Gördüm.
Yalnız ışığı.
Bu Nice'in özel ışığı mı?
Nice'te ışık. Çünkü Nice'te ışık daha mavi ve daha beyazdır.
Hı? Evet, doğru. Çok güzel. Birçok ressam Nice'in ışığının cazibesine kapılmış değil mi?
Evet, dönüp tarihe bakacak olursanız bütün büyük ressamların Fransa'nın güneyine geldiklerini görürsünüz. Pablo Picasso, Van Gogh, Gauguin ve Henri Matisse de.
Van Gogh, devam edin lütfen.
Hepsi ışıkla ilgili.
Nerelisiniz?
Sudanlıyım. İspanya'da oturuyorum. Her yaz buraya gelirim. Çünkü ışığı arıyorum.
Sizinle konuşmak çok zevkli oldu.
Üstüne oturmanız benim için fark etmez ama böyle değil.
Aa, ö- özür dilerim, özür dilerim.
Çünkü onu büktünüz.
Özür dilerim, tamam pardon, ben düzelteceğim.
Şöyle oturmalısınız.
Tamam.
Tamam.
Affedersiniz. Neyse ben gideyim bunu bir tamir edeyim.
Tamam.
Sizinle konuşmak güzeldi.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Duydun mu? Nice çarşısına geldiğinde bir şeyden emin olabilirsin. O da öğle yemeğini asla kaçırmayacağındır. Her gün tam öğle vakti top atılır. Günde bir kez. Nice'te karısıyla oturan İngiliz ordusunda görevli bir İngiliz'in eski bir hikayesi bu. Her gün denizden döndüğünde karısı ona öğle yemeğini vermeyi unuturmuş. Buna bir son vermek lazım demiş adam. Bir gün eve dönmek üzere olduğunu karısına hatırlatmak için bir pare top attırmış. O günden beri Nice'te tam öğle vakti bir pare top atışı adet olmuş. Şimdi gidip kendimize yiyecek güzel bir şeyler bulalım. Pardon, öğle yemeği yiyebileceğim iyi bir yer biliyor musunuz? Ee, evet. Şimdi Nice denize yakın olduğu için denizden taze deniz ürünü yemek tabii ki gayet doğal. Pardon. Ah. Ah, öyle açım ki bir kalamarı tamamen yiyebilirim. Onların yediğinden istiyorum bir kişilik tabak.
Başka bir şey? Bir tabak, tamam.
Teşekkür ederim. Belki de bir içecek.
Tamam. Tamam.
Aa, çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
İyi görünüyor. Çok iyi. Tamam. Evet. Hmm. Güzel ve vıcık vıcık. Hmm, çok hoşuma gitti. Sanki denizde büyük bir dalga size çarpıp burnunuzu genzinizi tuzlu suyla doldurmuş gibi. Çok tuzlu ama çok güzel. Soyun, çıkar bütün elbiselerini güzelim.
Hayır, mayonezle yemelisin.
Hmm, mayonezle yiyin.
Yiyeceğim seni. Aa, mayonez mi? Of.
Mayonez.
Hmm. Bu çok iyi. Unutmayın, Nice'te çarşıda olduğunuz zaman deniz ürünü yemek şarttır. Taze ve inanılmaz bir şey. Afiyet olsun.
Çin çin.
Çin çin.
Çin çin. Merhaba.
Merhaba.
Vay canına. Bunu siz mi yapıyorsunuz?
Evet. Resimli isminizi yazıyorum.
Ah, hayret verici, güzel. Büyük anne, bu senin için. Beğeneceğini umarım. Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Şu tesadüfe bak. Tam ben bu Indiana Jones kıyafetimi değiştirip Nice atmosferine belki daha uygun bir şey bulurum diye düşünürken... Hadi gidip bakalım.
Buyurun.
Ben, ben, ben evet merhaba.
Merhaba.
Ben e, bir şapka arıyorum. Görünüşümü değiştirmek istiyorum. Nice stili bir şey.
Evet, tamam.
E, ne? Hmm. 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 Fiyakalı bir şey olsun. Belki. Ufak bir safari gezisine katılırım belki. Tamam. O Sir Perkins. Evet, kendimi çok şık ve Hemingway-vari hissediyorum. Kitabımı yazmaya başlarım belki. Yeni bir şapka aldım. Kendimi yeni bir insan gibi hissediyorum. Devam edelim öyleyse. Yardımınıza çok teşekkür ederim.
Önemli değil.
Hadi gidelim. Aman tanrım. Canlı bir havuç. O sensin işte. Bu şapka değişikliğinin hayatımı değiştireceğini biliyordum. Biliyordum. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çarşıda neden havuç gibi giyinip geziyorsunuz?
Çünkü <laughs> evlenmek için paraya ihtiyacım var.
Neden ama? Neden, neden? Evlenmek için para mı topluyorsun? Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal, görüşürüz.
Hoşça kalın. Bir hayli garip kadınlar değil mi? Bu Ağustos böceklerinin çarşının her tarafında gizlendiklerini görüyorum. Başka hiçbir yerde görmedim. Mutlaka bir açıklaması olmalı. Hadi gidip bir araştıralım bakalım. Affedersiniz.
Evet.
Bunları çarşının her tarafında görüyorum da nedir bunların hikayesi acaba?
Evet, bunlara Ağustos böceği deriz.
Aman tanrım, İngilizce konuşuyorsunuz.
Evet öyle.
Nihayet.
Ağustos böcekleri buraya şans getirir.
Ha?
Onların sesini yalnız yazın işitiriz. Dışarısı çok sıcak olduğunda.
Anlıyorum.
Isı yirmi beş derecenin üstüne çıktığında bütün yaz onları dinleriz.
Nasıl olur da böylesine iyi İngilizce konuşursunuz?
Ee, ben burada doğdum ama Kanada'da büyüdüm.
Gerçekten mi?
Annem babam bin dokuz yüz altmış sekizde Kanada'ya taşındı.
Neden geri döndünüz?
<laughs> Burayı seviyorum. Evet.
Burada Nice çarşısında sizce eşsiz olan şey nedir?
Ee, insanları çünkü.
Neden, neden insanları?
Ee, buranın yerli halkı olduklarından. Örneğin e, çiçek pazarında bir beyefendi var. E, beni doğduğum günden beri tanır. E, annemin arkadaşıymış. E, beraber büyümüşler.
Aha.
Bundan ötürü esasen birçok aile işi var burada.
Burayı adeta aileniz gibi görüyorsunuz.
Evet, çünkü burada herkesi tanırız. <laughs> Sabahları e, merhaba anne, selam Babet, nasılsın gibisinden selamlaşmayla başlar.
Hı hı.
Gerçekten bir aile gibidir, özellikle çarşıda.
Nice bir bakıma Fransa'nın bir parçası değildir. Farklıdır.
Tamamen ayrıyız. E, Güney ve kuzey birbirinden tamamen farklıdır.
Aha.
Nice'le Paris'in maçlarında görebilirsiniz bunu. Oo, ikisi karşılaştıklarında dikkat etmelisiniz.
Ortada kalmak istemezsiniz.
Hayır, ortada kalmak istemezsiniz. Tarihe bakacak olursak Nice bin sekiz yüz altmışta Fransız olmuştur. Dolayısıyla tarih itibariyle nispeten yenidir.
Evet.
Ee, birçok İtalyan ailesi vardır. Burada Nisos olarak bilinenlerin hepsinin e, kökeni İtalyandır.
Biliyor musunuz, Nice'te Paris'ten daha fazla turist olduğunu duydum.
Havasından ötürü burası çok güzeldir.
Hı hı.
Kışın dahi Paris'e gitmek istemezsiniz. Devamlı yağmur yağar orada. <laughs>
Nice'teki Fransızların Parislilerden biraz daha nazik oldukları rivayet edilir.
E, bence de, bence de.
Evet.
E, bu hususta aynı fikirdeyim.
Hı hı. Parisliler alınmasın ha. Sadece bir rivayet.
<laughs> Bu sadece rivayet.
Dostluktan konu açılmışken gelecek sefer Nice'te olduğumda muhakkak buraya geleceğim.
Evet.
Hatta dünyayı dolaşırken yanımda bulundurmak için sizinle fotoğraf çektireceğim.
Şeref duyarım. Evet. Harika, mükemmel. <laughs> Hadi bakalım. Ah, şapkam var. Almak için ise geri dönmen gerekecek.
Yakıştı ama ha. Evet.
<laughs> Harika.
Dondurmanın icadı hakkında çok şey söylenir. Bazıları Roma'da icat edildi der. Şerbeti Marco Polo'nun Çin'den getirdiği rivayet edilir. İtalyanlar dondurmayı kendilerinin icat ettiğini ailelerinin namusu üzerine yemin eder. Burada Nice'in efsanevi Fenocchios dondurması var. Bu tezgahın arkasında doksan farklı çeşit dondurma üretirler ve ısrarla dondurmanın tam burada icat edildiğini söylerler. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim.
Adınız?
Pascal.
Pascal. Tanıştığıma memnun oldum İşay.
Ben de öyle.
Rivayete göre dondurma tam burada icat edilmiş. Acaba doğru mu?
Evet.
Kaç çeşidiniz var burada?
Yüz çeşit dondurmamız var.
Yüz farklı çeşit mi?
Evet.
En acayip çeşidiniz nedir?
Sanırım domates ve reyhan veya kara zeytin.
Aman tanrım. Zeytin dondurması. İnanmıyorum. Biftek dondurmanız var mı acaba?
Hayır. Bazıları her şeyin dondurması olduğunu söyler ama...
Peki arpa suyu dondurması var mı?
Var. Evet.
Arpa suyu mu? Hmm. Vay canına.
Evet.
Hmm. İnanılmaz. Hangisi Nice özgüdür?
Meşhur Nice pastasının lezzeti.
Vay be. Gerçekten de pek sevdim burasını. Yüz çeşidin hepsinin de tadına bakacağıma şimdi şurada yemin ederim.
Lavanta.
Ne güzel lavanta kokusunu bütün gün duyuyorum.
Evet, gerçekten.
Dinle, burada kalacağım bütün gün sanırım. Siz arkadaşlar devam edin. Burada yapacak işlerim var. Sonra görüşürüz sizlerle. Hadi bakalım. Sevgili büyükanneciğim. Hep haklı çıkıyorsun çünkü her seferinde seyahat etmeme değen şeyler var. Burada Nice'te sevgi dolu insanlarla tanıştım. En tuhafı Parislilerle aynı milliyetten olsalar da ortak hiçbir noktalarının olmadığını söylüyorlar. Birçok farklı çiçek gördüm. Ama onlardan şöyle adam akıllı bir buket yapamadım. Bu arada lavanta konusunda da haklıymışsın. Harikaydı. Merak etme, senin için biraz aldım. Deniz ürünleriyle yakın bir bağ kurdum ve yüzden fazla dondurma çeşidi keşfettim. Fakat maalesef burada hepsinin ismini yazabileceğim kadar yer yok. Benim için de kalkıp gitme zamanı geldi. Seni özledim. Yakında görüşmek üzere. En sevdiğin torunun Ishai. Evet, Cours Saleya. Nice'in eski şehrindeki çarşı kapanıyor. Sanırım yola çıkma vaktim geldi. Burada işim bitti ama görevim henüz sona ermedi. Dünyanın en egzotik çarşılarını bulmak üzere beni başka yerlere götürecek gemiye yetişmem gerek. Sizin, sizin ve sizin için. Gelecek sefer bana katılacağınızı ümit ederim. Şimdilik hoşça kalın.